Merhaba, Arçelik ailesinden yüksek enerji verimliliğine sahip A Plus enerji sınıfındaki bu klima havanızı değiştirecek, çok az enerji tüketerek bütçenizi koruyacak. Klimanız cebinizi düşündüğü gibi sağlığınızı da düşünür. Odanızı soğuturken aynı zamanda plazma hava temizleme sistemiyle odanızın havasını da temizler. Peki plazma sistemi nasıl çalışır? Plazma sistemi hava temizleme kiti üzerinde bir manyetik alan oluşturur. Burası gözle görülmeyen mikron boyutundaki zerreciklere karşı bile etkilidir. Böylece ortamdaki hava temizlenir. Üstelik plazma sistemi zamanla bakım ve değişim gerektirmeden ömür boyu aynı performansla çalışır. Klimanız sağlığınızı en üst seviyede düşünen birçok fonksiyona sahip. Bunlardan bir tanesi de otomatik temizleme fonksiyonu. Bu fonksiyon sayesinde soğutmadan sonra oluşan nem klima kapatıldıktan sonra kurutulur. Klimanızın soğutma modundaki enerji tüketimi tamamen sizin kontrolünüzdedir. İstediğiniz konforda soğutma yaparken daha az güç kullanan iki ayrı kademe ile dilerseniz enerjiden de tasarruf edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmek için mağazalarımıza bekliyoruz.